Günümüzde hız sınırı ihlali deyince aklınıza ne geliyor? 150 kilometre mi? Yoksa 200 mü? Unutun gitsin. Tarihin ilk hız sınırını aşan sürücüsü saatte sadece 8 mil hızla gidiyordu. Bu yaklaşık 12 kilometre demek. Yani yürüme hızınızdan sadece birazcık daha hızlı. O dönemde, yani 1896'da İngiltere'de yasalar motorlu araçların şehir içinde saatte 4 milden, yani yaklaşık 6 kilometreden hızlı gitmesini yasaklıyordu. Düşünün, adam hız sınırının tam iki katıyla gitmekten suçlu bulundu. O zamanlar otomobiller yollardaki at arabaları ve yayalar için korkutucu yeni bir teknolojiydi. Bugünkü 200 kilometrenin yarattığı tehlike hissi o zamanlar için 8 mil demekti. Algılarımız ne kadar da değişmiş, değil mi? Bir dahaki sefere trafik cezası aldığınızda bu tarihi anı bir hatırlayın. En azından 8 mil ile gitmiyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.